Annem senin yüzünden bir sürü laf işitmiş. Teselli edeceğim diye canım çıktı ya. Ada, neyin var senin? Bak bakayım bana. Yüzün bembeyaz olmuş.
Yok bir şey, geçer şimdi.
Ada. Hadi bir tane ye. Bak çok güzel olmuş. Ada, normal değil bu. Annemi çağıracağım ben.
Hayır sakın.
Ne hayırı ya? Görmüyor musun? Normal değil bu. Aç karnına midem bulanıyor.
Hayır dedim sana.
Adacığım, bak mikrop falan kapmışsındır bir yerden. Gideriz bir doktora, hallolur.
Ya iyiyim diyorum, anlamıyor musun?
Yüzün ne halde biliyor musun? Bembeyaz olmuşsun.
Hasta falan değilim ben. Kimseye bir şey söyleme sakın.
Ada, ne saklıyorsun benden?
Ben...
Hadi söyle.
Yemin et kimseye bir şey söylemeyeceğine.
Ada,
Yemin et dedim.
korkutuyorsun beni. Kötü bir şey mi yaptın yoksa? Tamam, kimseye söylemeyeceğim. Hadi anlat.
Ben hamileyim.
Ne? Şimdi ne yapacaksın peki?
Aldıracağım. Başka çarem mi var sanki?
Ama nasıl?
Bilmiyorum. İstanbul'a da bu yüzden gitmek istiyordum zaten.
Daha buradayız gibi gözüküyor ama.
Burada bulacağım bir yolunu.
Ada, bu seni tek başına halledebileceğin bir konu değil. Anneme anlatmak zorundasın.
Sakın. Bak yemin ettin. Kimseye bir şey söylemeyeceksin.
Tamam. Merak etme, söylemeyeceğim. Selçuk ne diyor peki bu işe? Yani halletmene yardım etsin en azından. Ne bileyim. Evleneceğim falan diyorsa eğer.
Bırak o adiyi ya. Beş para etmezin tekiymiş. Kendim halledeceğim ben bu işi.
Ne oluyor? Niye kendini hallediyormuşsun?
Öfkemi bastırmaya çalışacağım. Yani çabalayacağım en azından.
Güzel kızım benim. Biliyorum ben de sert çıktım ama inan ki senin iyiliğin içindi.
Anneciğim, kolun nasıl oldu? Hadi gel bir bakalım.
Aslında hiç acımıyor.
Hiç değilse bu geçti.
İyileşmeyecek yara yok görüyorsunuz.